Kıymetli kardeşlerim, İskilip tarih boyunca ilmin ve medeniyetin merkezi olarak anılmıştır. Nitekim Osmanlı Devleti'nin en önemli iki Şeyhülislam'ı olan Ebu Suud Efendi ile Sunullah Efendi başta olmak üzere Şeyh Yavsi, Şeyh Muslihiddin gibi birçok alim İskiliplidir. İskilipli hocalarımız ve vatandaşlarımız tarafından bundan yaklaşık 5 yıl önce İskilip'in bu tarihi geçmişine yakışacak bir şekilde bir Kur'an kursu inşaatına başlanmıştır. Bugün itibariyle büyük oranda inşaat kısmı tamamlanan kursumuzun tefrişatı için gerekli çalışmalar başlatılmıştır. Burada hafızlık yapacak olan yavrularımızın her türlü ihtiyacına cevap verecek şekilde tasarlanan Kur'an kursumuzda 4-6 yaş sınıfları, hafızlık sınıfları, 16 adet yatakhane, yemekhane, konferans salonu ve spor salonu yer alacaktır. Tabii ki bunların tefrişatı ciddi bir yekün tutmaktadır. Hepimiz biliriz ki tarih boyunca camilerimizin ve Kur'an kurslarımızın inşaatı, ihyası, yaşatılması milletimizin desteğiyle, gayretiyle olmuştur ve hala bu şekilde devam etmektedir. Bizler din görevlileri olarak şahidiz ki Allah rızası için samimi olarak başlatılan hiçbir hayır eksik kalmamış, yarım kalmamıştır. İnşallah bu ilim yuvası da duyarlı Müslümanların desteğiyle yarım kalmayacaktır. Yapımı Türkiye Diyanet Vakfı İskilip Şubesi tarafından sürdürülen Çakmakdede Kur'an kursumuz için özel bir hesap açılmıştır. Bir odanın tefrişi her şeyle birlikte 20 bin lira tutmaktadır. Ben buradan İskilipli kardeşlerimize ve Kur'an sevdalısı bütün vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin Ebu Suud Efendilerin, Sunullah Efendilerin, Şeyh Yavsilerin, Atıf Hocaların yetişmesine merkez olacak bu Kur'an kursumuza hayat verelim. Gelin vefat eden annemiz için, babamız için, kendimiz için sadakayı cariye olacak, yani kapanmayacak hayır çeşmesine, hayır kapısına dönüşecek olan bu Kur'an kursumuzu tamamlama noktasında hepimiz var gücümüzle gayret edelim. Rabbim camileri ve Kur'an kurslarını kendi evinden aziz bilen bu milletimize zeval vermesin. Rabbim inşallah uzun yıllar ilahi vahyin sesiyle yankılanacak olan bu Kur'an kursuna destek veren hocalarımızdan ve vatandaşlarımızdan Rabbim ebediyen razı olsun.